Şu anda kabarmış yerler nasıl geliyor? Bak, dur. Sadece 4-5 dakika süren bir işlem. Vallahi abi yok şey, baklava şeyi gibi, <laughs> hamur gibi <laughs> açıldı. Bazı yerler darbe alan yerlerde sıkıntı olmuş. Yoksa tek parça olsa gider yani öyle.
Evet, gider. Şuralarda çift bant var dayı. Ondan öyle oluyor.
Yok, yarım kalan yerlere çift bant geçmişler ya. Üstüne devam etmişler onu. Buyur abi, tertemiz. Yemin ediyorum tertemiz. Bakar mısın?
Vallahi çok kolaylık yani.
Vallahi çok kolay. Bak bu sürmemiz çıkarmamız 5 dakika sürmedi ha şu an. Yani şu yaptığımız iş 5 dakika sürmedi yani.